Herkese merhaba ve Turkish Spotlight Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Kan Çiçekleri hayranlarını ve yapım ekibini şaşırtan bir bilgi vereceğim. Hepimiz Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ı ekrandaki inanılmaz uyumlarıyla tanıyoruz ve seviyoruz. Peki ya dram? Setten çıkıp gerçek hayata yansıdığında ne olacak? İşte tam da bunu keşfedeceğiz. Eğer bu perde arkası hikayelerini beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve eğer gösteriyi gerçekten desteklemek istiyorsanız, üyelere özel güncellemelere erişmek için katıla tıklayın. Şimdi gelelim bugünkü hikayeye. Yağmur, Barış ve hepsi bir yana. Oyuncu arkadaşlarından birinin karısının beklenmedik çatışması. Sahne hazırlığı, Kan Çiçekleri mekanda. Bilmeyenler için Kan Çiçekleri sezonun en çok konuşulan Türk dizilerinden biri haline geldi. Borç, sırlar ve ölmeyi reddeden bir aşkla birbirine bağlı iki güçlü ailenin karmaşık hayatlarını konu alıyor. Yağmur Yüksel, uzun zamandır saklı kalmış ihanetleri ortaya çıkaran kararlı genç kadın Defne rolüyle öne çıkarken, Barış Baktaş ise sadakat ve tutku arasında kalmış, gizemli meslektaşı Serhat rolüyle karşımıza çıkıyor. Birlikte milyonlarca izleyiciyi hikayelerine çektiler ve çekimler İstanbul'un hemen dışında büyük bir stüdyoda gerçekleşiyor ve her gün uzun saatler süren sıcak ışıklar altında gösterişli dönem kostümleriyle ve duygusal olarak zorlayıcı sahnelerle karşılaşıyoruz. Oyuncu kadrosu ve ekip haftalarca süren prova ve mekan çalışmaları sonucunda yakınlaştı. Makyaj karavanlarında kahve molaları verdiler ve yıldızların altında gece geç saatlerde akşam yemekleri yediler. Geçtiğimiz haftaya kadar güçlü bir yoldaşlık duygusu vardı, ancak bu sefer gerginlik hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şekilde arttı. Olay, beklenmedik bir çekim kesintisi. Çok sayıda görgü tanığının ifadesine göre çatışma sette öğleden sonra verilen bir mola sırasında meydana geldi. Küçük bir grup Kameraların görüş alanının dışında ama her kelimeyi duyabilecek kadar yakın bir yerde, ayakta duran setlerden birinin arkasında toplanmıştı. Bunların arasında Yağmur, Barış ve şimdiye kadar pek fazla gündeme gelmeyen yardımcı oyuncu kadrosundan birinin eşi de vardı. Başlangıçta sessiz bir sohbet olarak başlayan görüşme aniden keskin, duygusal sözlerle alevlendi ve yakındaki mürettebatın dikkatini çekti. Mürettebattan biri o anı ağızları açık bırakan bir an olarak tanımladı. Yağmur'un genelde sakin ve ölçülü olan sesinin sinirle yükseldiği, Barış'ın araya girerek arabuluculuk yaptığı ancak çapraz ateşin ortasında kaldığı belirtiliyor. Oyuncunun eşi, görgü tanıklarının ifadesine göre gözyaşları içinde Yağmur'u kişisel bir hakarette suçladı. Ancak ayrıntılar henüz bilinmiyor. Set içi bazı söylentiler, tartışmanın prova sırasında yaşanan bir yanlış anlaşılmadan kaynaklanmış olabileceğini öne sürerken, bazıları ise bunun dizinin hikayesiyle hiçbir ilgisi olmayan kamera dışı sorunlarla bağlantılı olduğunu düşünüyor. Dakikalar içinde olay tüm A.